Evet sevgili dostlar, efendim bizler bugün neredeyiz? Bizler bugün dünyanın sekizinci harikası olan Denizli'nin parlayan yıldızı Pamukkale'deyiz. Efendim birçok insanların bildiği üzere Pamukkale dünyanın sekizinci harikası olarak UNESCO tarafından tescillenmiş durumdadır. Ve bizler de tabii ki bir Denizlili olarak böylesi e, geniş kapsamlı bir kültür hazinesine sahip olmaktan dolayı son derece mutluyuz. Efendim Pamukkale Roma Krallığı tarafından e, o dönemlerde tespit edilmiş ve Roma Krallığı tarafından hemen arkada görmüş olduğunuz Laodikya yerleşim alanı olarak gerçekleştirilmiş ve orada halkın yerleşimi sağlanmıştır. Hemen şu ileride görmüş olduğunuz e, taşların bulunmuş olduğu yerde Denizli'nin eski yerleşim alanı olan Laodikya bulunmaktadır ve orada e, on beş bin kişilik koskocaman bir e, bizim tiyatromuz, taş tiyatromuz vardır. Onun yanı sıra Kleopatra havuzları vardır ve aynı zamanda da Roma döneminde, Roma Krallığı döneminde yapılmış olan gladyatörlerin savaş yapmış olduğu alanlar vardır. Kısacası Denizli ve Laodikya Pamukkale ile bütünleşmiştir ve koskoca bir tarih yatmaktadır orada. Yılda yaklaşık olarak bizim e, Pamukkale'mizi aşağı yukarı iki milyon civarında insan e, ziyaret eder. Pamukkale Denizli turizmi açısından son derece önem taşıyan bir ilçemizdir. Tabii ki şehrimizin bütün ilçeleri çok güzel ama bizler Pamukkale'de olmaktan, Pamukkale'yi e, bizim bünyemizde taşımış olmaktan dolayı son derece gurur duyuyoruz. Anlatılmış olan efsaneye göre de hemen arkamda görmüş olduğunuz traventenlerin arkasında bulunan, bu arada traventenlerin ana teması kireçtir. Kireçten kaynaklanır. Pamukkale termal havuzları ile e, ve güzelliğe güzellik katan sularıyla meşhurdur. Kleopatra döneminde e, hemen yukarıda da bir Kleopatra havuzumuz var. Biraz önce de bahsetmiştim. Kleopatra güzelleşmek için işte o tarihi havuzun içerisinde saatlerce yüzer, güzellik banyoları yaparmış. Geçmiş dönemlerde anlatıldığına göre arkamızda bulunan traventenlerin hemen arkasında bir Çökelez Dağımız var. O Çökelez Dağı'ndan e, yaşayan bir Yörük ailesinin kızı, bir çoban kızı evlenmek ister ama bir türlü evlenemez. Evlenemediği için de kendisinin çok çirkin olduğunu ve kendisini hiç kimsenin beğenmediğini düşünerek bir gün arkamda görmüş olduğunuz traventenlerden aşağıya kendisini atar. Ve şu arkamda görmüş olduğunuz göletin içerisine düşer.
Avdan dönen kralın oğlu ise göletin içerisinde yatmış olan ayın on dördü gibi güzel bir kızı görünce o kıza aşık olur. Ve o kızı o havuzdan çıkararak kıza evlenme teklif eder ve evlenirler. İşte bu suyun güzelliği, bu suyun kalitesi e, geçmiş yıllarda yaşanmış olan böylesi bir efsane aşka kadar dayanmaktadır. Sonuç itibariyle çobanın o çirkin kızı bu görmüş olduğunuz suyun içerisine düşerek ayın on dördü gibi parlayan bir prensese dönüşmüştür. İlerleyen süreçte İnşallah Pamukkale'nin Laodikya tarafını, efendime söyleyeyim antik kenti, Meryem Ana Manastırı'nın olduğu, kilisenin olduğu yerleri de sizlere göstermeyi arzu ediyoruz. Şimdilik hoşçakalın.